Hatay, Maraş, Şanlıurfa'm, Gaziantep, Adıyaman. Hatay, Maraş, Şanlıurfa'm.
altı Şubat depreminde ağır hasar alan Adıyaman'da enkaz altında kalan on bir gazeteci için Adıyaman İnternet Gazetecileri Cemiyeti Başkanlığı tarafından Mevlüt programı düzenlendi. Eskisaray Mahallesi'nde kurulan konteyner basın sitesinde düzenlenen Mevlüt programına Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, AK Parti Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Mehmet Turgut, Samsat Belediye Başkanı Halil Fırat, kurum müdürleri, S T K temsilcileri, gazeteciler, vefat eden gazetecilerin aileleri ve çok sayıda kişi katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda dualar edilerek ilahiler de seslendirildi.
Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamalteh.
Hayatını kaybeden gazetecilere Allah'tan rahmet dileyen Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç şu ifadeleri kullandı.
Acımız tazelendi. Birbirinden değerli insanımızı kaybettik. Ailelerine sabırlar diliyorum. Sizlere sabırlar diliyorum. Cenab-ı Allah bize güç kuvvet versin.
AK Parti Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış ise altı Şubat'taki depremde hepimizin canı yandı. Adıyaman'ımızda gazeteci arkadaşlarımız da hayatlarını kaybetti. Yaralanan arkadaşlarımız var. Bugün de gazetecilerimiz güzel bir organizasyon yaptı dedi.
Hayatlarını kaybeden meslektaşları için Mevlid-i Şerif okuttular. Bir araya geldiler. Ben hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.
Meslektaşlarımız için Mevlid-i Şerif programı düzenledik.
Hem basın şehitlerimiz hem de depremde hayatını kaybeden tüm şehitlerimiz için bir Mevlid-i Şerif okuttuk. Umarım ülkemiz bir daha bu tür felaketlere maruz kalmaz. Canlarımız e, bu tür felaketlerde yitip gitmez.
Depremzedeleri için okunan Mevlid-i Şerif'te, burada okunan Kur'an-ı Kerimlerden.